Merhaba arkadaşlar. Şimdi geldik Queue ve Deque'in kod bölümüne. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi öncelikle Queue'dan başlayalım. Queue dediğimiz şey neydi aslında? Bildiğimiz normal düz bir sıra. Sıra oluşturuyoruz. First in olan first out olacak. İlk giren ilk çıkacak. Sırada da aynı şekilde. Son gelen ne olacak? Tüm önündeki insanları beklemek durumunda kalıyor. Burada da aynı şekilde. Şimdi şunun kod örneğini görelim. Zaten biz de kendimiz yazacağız ileride. Diğer videolarda. Şimdi from öncelikle şöyle, şöyle yapıyoruz. From queue import queue diye e, bir tane kütüphanemizi import ediyoruz şu anda projemize. Aşağı geldik. Sonra şurayı bir silelim. Aşağı geldik. Bir değişken oluşturuyoruz ve bunu diyoruz ki işte queue bizim bildiğimiz e, kuyruk özelliklerini taşıyacak bir tane değişken oluşturuyoruz. Bunu da aldık içeri. Daha sonra belli başlı bizim özel fonksiyonlarımız olacak. Mesela nedir bu? Biliyorsunuz enqueue ve dequeue. Zaten e, bu az önceki şeyde de söylemiştim. E, çizim konu anlatım bölümünde söylemiştim. Enqueue dediğimiz şeyi put fonksiyonuyla yapıyoruz. Dequeue yani eleman çıkarma işleminde get fonksiyonuyla yapıyoruz. Şimdi öncelikle biz e, bizim şu kuyruğa bir şeyler ekleyelim. Mesela on kopyaladım, aşağı geldim. yirmi ve otuz, bir de kırk ekleyelim isterseniz. kırk. Şimdi geldim şöyle bunu şey yaptım zaten. Şu an kuyruğa eklendi. Şimdi bunu nasıl göreceğiz? Mesela şöyle diyebiliriz. Şimdi ne yapmasını bekliyoruz? Kuyruk oluşturduk. on, yirmi, otuz ve kırk. Yani bunlar şöyle sıraya geçecek. Yani görünümü söyleyeceğim size. Şöyle olacak. kırk, otuz, kırk, otuz, yirmi ve on. Yani aslında bir görünüm, böyle bir görsel görecek olsak işte on numara kişi ilk başta, sonra yirmi, sonra otuz ve sonra kırk numaralı kişi bunun devamında olacaktır. O zaman şuna geliyoruz biz. Eğer ben desem ki mesela e, işte q nokta get fonksiyonunu ben çağırırsam ne olacak? Hani neyin çıkmasını bekleyeceğim? Onun çıkmasını bekleyeceğim değil mi? Çünkü first in olan first out olacak. FIFO prensipleri geçerli. Peki bir daha dedim ben bunu. Şimdi ne diyeceğiz? Zaten e, ne olduğunu anladık sonuçta. Hani kırkın çıkacak hali yok şu an. E, yirmi çıkacak. Mesela hadi bir daha yapalım. Şöyle otuz çıkacak. Mesela daha sonra da işte kontrol edebiliriz bunu. Q nokta mesela empty fonksiyonuyla kontrol edelim. Zaten false gelecek. Çünkü niye zaten e, bizim şu e, kırk numaralı vatandaş da şu anda kuyrukta. Ama bir de şu, bakın şunu şey yapıp şu fonksiyonu bir daha çağırırsak bu zaten bize true dönecektir. Çünkü başka kuyrukta kimse kalmadı zaten. Şimdi bu bu şekildeydi. Şöyle hızlı bir şekilde isterseniz bir de deque kavramına bir bakalım. Hani deque'i nasıl yapıyoruz? Deque'i aslında Python'da zaten direkt e, koleksiyonlardan import edebiliyoruz. From collections import deque. Şimdi deque'i projeme aldım ve devam ediyorum. Ne yapacağız? Mesela diyelim ki işte my deque diye bir şey oluşturalım ve bunu e, bizim import ettiğimiz deque'deki tüm özelliklere erişmek için, tüm fonksiyonlara erişmek için şöyle bir e, değişken oluşturduk. Şimdi mesela diyelim ki biraz hızlı gidelim burada isterseniz. MyDeque nokta append diyorum. Append on.
Sonra geldim mydeque nokta işte append yirmi dedim. Append şöyle bir de yazabilirsek yirmi dedim. Sonra geldim ve hızlı bir şekilde mydeque'imi çağırıyorum. Ne görmesini bekliyoruz? on ve yirmi. Hani neden böyle gördük? Çünkü hani append metodumuz biliyorsunuz stack özelliklerini kullanıyorduk ve şu anda stack özelliklerini kullandık. Şimdi bir daha yapalım isterseniz şu işi. İşte mydeque nokta append diyelim. Atıyorum. Bunda da işte elli append edelim. Sonra bir daha mydeque'i çağıralım. Geldim ve çağırdım. on, yirmi, elli. Şimdi bunları tamamladık zaten. Ne olduğunu anladık. Şimdi isterseniz şey yapalım. İşte e, mesela append left de diyebiliriz bu arada. İşte my my deque nokta append left işte diyelim ki seksen. Sonra gelip tekrardan mydeque'i çağıralım. Gördüğünüz gibi seksen, on, yirmi ve elli. Hani bu fonksiyonu da kullanabiliyorsunuz. Sonra şey de diyebiliriz. Ya tamamen şu an artık e, iş yani şu an oynamaya başladık biz şu an fonksiyonlarla. İşte pop dedim. Neyi çıkarmasını bekliyoruz? Şimdi pop dediğimiz şey neyde vardı? Stack'te. Yani stack'te nasıl çıkarıyorduk mesela? E, pop dediğimizde en son, yani last in first out olacağı için stack yığınından bahsediyoruz. Pop dediğimizde de en üstteki çıkıyordu. Peki en üstteki ne bizim, yani şu an buradaki elli. Yani elli değerimiz buradan çıkacak. Mesela şunu da kullanabilirsiniz. MyDeque nokta bakın şöyle pop left'i de kullanabilirsiniz. Aynı şekilde zaten seksen sonucuna geleceğiz. Çünkü ne? Pop left diyoruz. Çünkü hani soldan çıkar diyoruz. Evet, deque de bu şekildeydi. Bugün kısa bir şekilde artık queue ve deque'leri gördük. Diğer zaten diğer bölümlerimizde bunların kendimiz yazacağız Python'da. Takıldığınız ya da zorlandığınız bir yer olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.